bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne giren Xanthos kenti, Türkiye'de yirmi bir başlık altında toplanan kültür varlığının bulunduğu bu listeye komşusu Letoon kenti ile beraber dahildir. Kent sikkelerinde yerleşimin adı Arna olarak geçer. Bu Likçe bir isimdir. Hititçe'de ise kent Avarna olarak bilinir ve onların güneş tanrıçası olan Arinna'yla fonetik bir benzerlik taşır. Bu bölümde gezimize kentin Doğu Nekropolü'nden başlayacağız. İlk durağımız olan Dansözler Lahdi, kendisini zaferler kazanmış bir kahraman gibi göstermek isteyen mezar sahibine aittir. Lahdin üzerine işlenmiş kabartmalarda av ve savaş sahneleri göze çarpar. Ayrıca üst kapağın piramidal formlu olması bu bölgeye özgü tipik bir Likya lahdi ile karşı karşıya olduğumuzu bize gösterir. Şehrin doğu kapısından çıktığınızda işte takribi bir yetmiş metre falan ilerlediğinizde bu dansözler lahdi sizi karşılıyor. Aynı zamanda kapının önündeki nekropol alanının da en uç noktasındayım. Yani Doğu Nekropolü'nün en uç noktası burası. Şimdi Charles Fellows ve ekibi pek çok lahdi, pek çok kabartmayı, işte neyi alabildilerse İngiltere'ye bin sekiz yüz kırklı yıllarda kaçırdılar. Bazılarını da bıraktılar. Yani götürmeye değer görmediği böyle bir lahitse götürdüklerini siz hayal edin. Yani ne kadar görkemlidir. Dansözler Lahdi'ne ismini veren, ön alınlığında bulunan dans eden, karşılıklı durarak dans eden iki tane kız. Bunun benzerini aslında Truva Müzesi'ne gittiğinizde Polixena Lahdi'nde de görüyorsunuz. Orada da bir kurban edilme söz konusu. Polixena'yı, işte Priamos'un kızını kurban ediyorlar. Ve arka tarafta da buna çok zıt bir konu olan eğlence, düğün konusu işleniyor. Orada da bir dans mevcut ve bu aslında Anadolu kültüründe gördüğümüz ölüm dansı dediğimiz şey. İşte Osmanlı'da da mesela ölen bir kız eğer ki çok genç yaşta öldüyse, evlilik çağına gelemeden öldüyse onun duvağı mezar stelinin üzerine asılır ve hiç katılamadığı ve katılamayacağı düğünü o şekilde betimlenir. Bu, bu topraklarda olan bir gelenek. Yani düğünler, eğlenceler ve ölümler her zaman yan yana.
Bir de Poliksena Lahdi'nde mesela ilginç bir durum var. O lahdin bulunduğu yer Kız Öldün Tepesi adı verilen bir yerdi. Halk tarafından böyle isimlendiriliyordu. Ama altında herhangi bir lahit olduğu ve o lahdin üstünde bu şekilde ölümü betimleyen, bir kızın kurban edilmesini betimleyen kabartma olduğu tabii ki bilinmiyordu. Ama işte şehrin hafızası, yılların hafızası böyle bir şey. O bilgi kaybolmamış, bir şekilde dilimizde yaşamaya devam etmiş ve lahdi ortaya çıkardığımızda da Kız Öldün Tepesi'nde ölen bir kızı betimleyen lahit bulunmuş. Bu lahde de tekrardan gelirsek, işte arka tarafında bir tane asker var, kahraman asker var ve elinde kalkan tutuyor. Bu öldürdüğü düşmanı betimliyor. Yani bir tane düşman öldürmüş. Ve sol üstünde kırılmış bir şekilde görebildiğiniz iki tane kalkan daha var. Maalesef bugüne gelememiş ama olduğunu seçebiliyorsunuz. Bu da iki tane daha düşmanı öldürdüğünü betimliyor. Yani toplamda üç tane düşman öldürmüş. Bu kalkanların sayısı kadar düşman öldürmüş. Bu kültürde bu şekilde yorumlanıyor. Bugün Britanya Müzesi'nin galerisini süsleyen diğer bir eser de yönetici sınıfına ait bir beyin mezarı olan Aslanlı Dikme'nin kabartmalarıdır. Bu eserin güney yüzünde yatar pozisyonda erkek aslan görülür. Bir ceylanı boğazından tutup onu avlamaktadır. Batı yüzünde ise tahtta oturan mezar sahibi bey ve onun ziyafet töreni yer alır. Hemen yan resimde de yine o bey olduğu düşünülen çıplak erkek figürünün aslanla mücadelesi görülür. Elindeki kısa kılıcı kulağından yakaladığı aslanın karnına saplamaktadır. Orijinalde mezar odası ve kabartmalar alt dikmeleriyle beraber üç metre yüksekte sergilenirdi. Ancak bu dikmeyi değersiz görüp yalnızca üzerindeki mezar odası kabartmalarını İngiltere'ye götürmüşlerdir. Dolayısıyla eser artık eski görkemini kaybetmiştir. Ksantos'ta nekropol alanını gezmeye devam ederken bu şekilde yine bir lahit kaidesi görüyoruz. Charles Fellows ve ekibi yüz seksen sene önce buraya geldiklerinde işte ne bulabildilerse en değerli gördüğü şeyleri alıp götürdüler ve alelacele kazdılar bu kenti. Onların kazmalarından çıkan topraklar, biriken topraklar bu şekilde sağ tarafta mevcut. Tabii herhangi bir toplamaya ya da alan dışına çıkarmaya zamanları olmadı. Bununla uğraşmadılar ve dolayısıyla yüz seksen senelik bir arkeoloji görüyoruz aslında burada.
Şimdi buradaki aslanlı lahitin, yani günümüzde Ksantos'ta değil de İngiltere'de olan o lahdin bir özelliği var. Bütün bu anlattığım anıt mezarlar içinde en eskiye tarihlendirilen lahit. Fahri Işık bunu milattan önce beş yüz yetmişe tarihlendirmişti. Ve yazar yazmaz kendi yazısını Batı dünyasından bir tepki geldi. Nasıl olur? Yani en eskiye giden buluntu zaten milattan önce beş yüz elli. Biz zaten bununla başlattık bütün Likya tarihini. Ama işte onlar Yunan kaynaklarına dayandırarak Yunan dünyasıyla başlattıkları için, Anadolu kültürünü pek tanımadıkları için bu şekilde konuşuyorlardı. Daha sonradan ortaya çıktı ki, yani bu lahit sadece çok ufak bir örnek artık ortaya çıkanlar arasında, Likya tarihi zaten bundan çok daha eskiye gidiyor. Ve kendi elleriyle zaten Ksantos'un güneydoğu sektörü dediğimiz alanda geç Hitit etkili kabartmalar buldular ve dedikleri cümle şuydu: Likya tarihi yeniden ele alınmalıdır. Ama zaten Fahri Işık ve Havva Işık bununla yıllardır uğraşmıştı. Zaten onlar böyle yapıyordu. İngiltere'ye götürülen eserlerimiz ne yazık ki bunlarla sınırlı değildir. Şehrin en ihtişamlı süslerinden bir tanesi olan ve bin sekiz yüz seksen dört yılında Britanya Müzesi'ne götürülen Payava Lahdi, milattan önce üç yüz yetmişli yıllara tarihlenmektedir. Adını yalnızca bu lahitteki yazılardan bildiğimiz Payava'nın yerli bir idareci olduğu düşünülüyor. Lahdin üzerinde kendisinin gücünü ve iktidarını betimleyen bazı sahneler yer alır. Örneğin kuzey ve güney yüzlerde kim olduğu net anlaşılamayan figürlerin Payava'yı taçlandırma sahneleri görülür. Lahit kapağında Payava'nın da içerisinde bulunduğu av ve savaş sahneleri yer alır. Kapağın uçlarında hanedandan oldukları düşünülen bir çift oturmaktadır. Üstte ise ölülerin geleneksel koruyucuları olan sfenksler göze çarpar. Şehrin nekropol alanında bu şekilde kaya mezarları, agora dikili taşı ve arkamdaki Payava Lahdi var. Şimdi arkamdaki Payava Lahdi diyorum çünkü bunun üzerinde böyle iki kat daha vardı ve en tepede yine bir Pers satrapı olan Payava milattan önce dördüncü yüzyılda ölmüştü ve buraya gömülmüştü.
Oldukça gösterişli bir lahitti ve tabii ki Charles Fellows ve ekibi buraya geldiğinde bu lahdi de alıp götürdüler. Bize yalnızca alt katını bırakmışlar. Alt katına genel olarak bu beylerin ve kralların yardımcıları, bazen hayvanları, işte öbür dünyaya götürmek istedikleri kişiler gömülüyordu ve üst tarafa da kendileri gömülüyordu. Kabartmaların çoğu tabii ki götürülen üst taraftaydı. Bu lahdin tepesindeki kabartmalarda işte Payava'nın mesela av sahnesini görüyoruz, ödül alma sahnesini görüyoruz ve ziyafet çektiği bir sahneyi görüyoruz. Her birinde kendi ayrıcalığını, işte o gururlanışını ve aldığı zaferleri kutluyor. Bu şekilde mezarının üstüne yerleştirmiş bunları. Ama maalesef ki lahdin kendisi ve dolayısıyla kabartmalar bizde değil. British Museum'da sergileniyor. Ksantos'u gezmeye geldiğinizde muhakkak bu tepeye de tırmanıp nekropol alanını görmelisiniz. Zaten tepede çok bir şey yok. Yani öyle bir Tlos'ta ya da bir Pınara'da gördüğünüz gibi dağ tırmanışı beklemeyin. E, patika yol hali hazırda sizin için açılmış ve gelip bu nekropol alanını görün. Şimdi ben de yolculuğumu bu arkamdaki nekropolün dikili taşıyla, dikili sütunuyla bitiriyorum. Oldukça güzel bir görsel şölen sunuyor ve en tepede yer alıyor. Zaten bunu referans alarak da buraya yürümeniz mümkün. Yolunuzu kaybettiğinizde bunu bulsanız yeterli.
Yunanlılar Truva'ya saldırdığında Likyalılar Sarpedon önderliğinde Truvalıların yanına yardıma gitmişti. Sarpedon ve kuzeni Glaukos bir yarı tanrı olan Bellerophon'un soyundan gelmekteydi. Sarpedon İlyada'da Troya savaş ortaklarının en ünlüsü, en insanıdır. Aynı zamanda Ksantoslu bir kahramandır. Onun dramı da Hektor'unkinden aşağı kalmaz. Bu ünlü kral hiçbir çıkar gözetmeksizin yalnızca Anadolu topraklarını düşman saldırısına karşı korumak için gelmiştir Tanrı Apollo'nun yurdu olan ışık ülkesi uzak Likya'dan. Sarpedon savaş boyunca hiç gevşemez. Troyalıların yıldığı olur da Likyalı yiğidin yüreği tam bir bilinç ve yurtseverlik aşkıyla çarpar İlyada destanı boyunca. Hektor'a bile çıkışıp yol gösterdiği olur Sarpedon'un. Ama ne yazık ki o da kuzeni Glaukos da vatanlarını korumak için girdikleri bu mücadelede şehit olacaklardır. Sarpedon, Aşil'in kuzeni Patroklos tarafından öldürülecek, Ajax ise Glaukos'u öldürecektir.
Homeros'un destanında bahsettiği Truvalıların yanına yardıma giden Likyalıların önderi Sarpedon, Ksantoslu'ydu. Ama acaba buradaki Ksantos şehir olan Ksantos muydu? Çünkü tam böyle savaşın kötü bir anında Priamos'un oğlu Hektor'u teselli ettiği anı okuyoruz biz e, Homeros'un destanında. Diyor ki, nereye gitti senin eski gücün? Ordusuz, yardımcısız savunacaktın şehri hani. Kayınlarınla, kardeşlerinle, tek başına. Ama şimdi göremiyorum onların hiçbirini. Sinmişler aslan karşısında köpekler gibi. Bak bize, biz nasıl da dövüşüyoruz. Oysa biz ki yardımcınızdan başka bir şey değiliz. Ben uzak diyarlardan geldim. Anaforlu Ksantos'tan geldim. Uzak Likya'dan. Sevgili karımı koydum oraya. Yoksulun, fakirin göz dikeceği bir sürü mal mülk koydum. Yine de savaşa sürüyorum Likyalıları. En önde de ben varım işte. Bak. Böyle anlatıyor işte Homeros, Truva Savaşı'na yardıma giden Likyalıları, önderleri Sarpedon'u. Şimdi burada Anaforlu Ksantos diye bahsediyor. Ve Anaforlu Ksantos dediği aslında nehrin kendisi. Ve Fahri Işık bir yorum ortaya atıyor. Aslında o Ksantos bütün vadi oluyor diyor. Ksantos dediğimiz yer aslında burasıysa, yani Homeros'un anlattığı tarihlere giden bir şehir lazım. Ama Akropol'de o tiyatro tepesinin arkasında yapılan kazılar en fazla milattan önce altıncı yedinci yüzyıla kadar geri gitti. Ancak Truva Savaşı'nın olduğu tahmin edilen tarih milattan önce bin iki yüzler. Ama Ksantos dediğimiz yerin zaten Ksantos Vadisi olduğunu düşündüğümüzde belki de Sarpedon hiç buralı değildi. Sarpedon'u zaten Tlos'ta aramak lazım diyor Fahri Işık. Çünkü Likya'nın en eskiye giden buluntuları Tlos civarında ve dolayısıyla Sarpedon'un da orada olması evet mantıklı. Ksantos'un nekropol alanının alt kısmına doğru indiğinizde, yani bu günümüzün ana yoluna doğru oluyor, bu Nereidler anıtıyla karşılaşıyorsunuz. Daha doğrusu ortada anıt falan kalmamış. Çünkü yüz seksen sene önce buraya gelen Britanyalı ekip bu anıtın parçalarını tek tek bulup ülkelerine götürüp orada birleştirmişler. Ve şu an British Museum'un baş köşesini süslüyor bu Nereidler anıtı. Şimdi yanımdaki tabeladan zaten neye benzediğini görüyorsunuz ve arkamdaki kaideden de aslında neye benzediğini çıkarmak az buçuk mümkün. En azından boyutu hakkında fikir veriyor size. Çünkü kaidesinin bile ne kadar büyük olduğunu gördüğünüzde üzerinde yükselen bu tapınak formlu mezar hakikaten anlam kazanıyor.
Charles Fellows buna Nereidler Anıtı ismini vermiş. Çünkü burada betimlenen şey yine bir Pers satrapının ölümü. Erbina, Kral Erbina milattan önce üç yüz doksanlarda ölmüş. E, bu anıt da aynı şekilde bu tarihe atfediliyor. Ve öldükten sonra işte bu alt taraftaki av sahnesini, kazandığı başarıları betimlemiş. Ve tam bu olurken aralardan bu periler çıkıp ölünün ruhunu öbür dünyaya taşıyacak. Ve oldukça böyle dinamik, gösterişli bir anıt. Tabii Yunan mitolojisinde bunun adı Nereidler ama Anadolu kısmı var bir de işin. Tabii ismini bilmediğimiz için böyle diyoruz. Ama Kral Erbina, yani buranın Pers satrapı, Yunan ekolüyle de kısmen yetişmiş birisi. Dolayısıyla Yunan sanatının etkilerini görmemiz de aslında burada mantıklı.
Mezar sahibi Erbina zamanında Pers hanedanının Likya üzerindeki egemenliği bir hayli zayıflamıştı. O da iktidar açığını kapatmaya yönelik politik bir hamle yaparak kentte o güne kadar yapılmış en görkemli anıt mezarı inşa etti. Kendisi aynı zamanda komşu kent Letoon'daki Artemis, Apollo ve Leto'nun tapınaklarını yenileyerek günümüze ulaşmalarını sağladı. Nereidler anıtının içinde dört adet yatak olduğu tespit edilmiştir. Bunlardan ikisinin Erbina ve kendinden önceki hükümdar olan babası Keriga'ya, diğer ikisinin de onların eşlerine ait olduğu düşünülür. Yine mezarın alınlığındaki kabartmada bir kadınla bir adamın karşılıklı oturduğu görülür. Bunları ilk gören batılı arkeologlar yanlış bir yorumlamayla kişilerin Tanrı Zeus ve karısı Hera olduğunu söylemişlerdir. Ancak Anadolu düşüncesiyle baktığımızda erkek figürün Erbina'nın babası Keriga, kadın figürün ise Keriga'nın karısı olması gerektiğini anlarız. Çünkü tapınak formlu bu mezarın içinde yatanlar tanrılaşmıştır. Ve tanrılaşan kişiler daima halkın gözünün önünde olmalıdır. Hatta mezarların yerden yükseltilerek herkesin her zaman görebileceği yerlere yapılmasının da amacı yine budur.
Bir kaide üzerinde anıt mezar yükseltme kültürü bu topraklara Perslerden geldi. Yani gerek Nereidler anıtı olsun, gerek diğer lahitler olsun, eğer ki bir kaide üzerinde yükseliyorsa bu Pers etkisiyle oluşmuştur.
Ve bu Nereidler anıtı aslında kendisinden bir yirmi otuz sene sonra inşa edilecek olan ve dünyanın yedi harikasından bir tanesi olacak olan Halikarnas Mozolesi'nin ön prototipi. Yani bunun arkasından geliyor Halikarnas Mozolesi ve aşama aşama zirveye ulaşılmış. Ve o da zaten başka bir Pers satrapı olan hem Karya'yı hem Likya'yı yöneten Mozolos için yapılmıştı. Karısı Artemisia, Mozolos öldüğünde ona gösterişli bir anıt mezar inşa etti.
Xanthos şehrini çevreleyen surların güney giriş kapısı farklı dönemlere tarihlendirilen yapı evrelerine sahiptir. Bunlardan bir tanesi Likya dönemi diyebileceğimiz iki bin ila iki bin yedi yüz sene öncesine tarihlendirilen dikdörtgen formlu kapıdır. Diğeri ise milattan sonra birinci yüzyıla Roma İmparatoru Vespasianus dönemine ait kemerli kapıdır. Bir süre öncesine kadar kemerin üzerindeki arşitrav bloğunda Roma dönemi kapısının yapılışıyla ilgili bilgiler yazılıydı. O yapım kitabesini bugün göremesek de Charles Fellows'un yüz seksen sene önce verdiği bilgilerden ve çizilen eski resimlerden yazının içeriğine ulaşabiliyoruz. Kitabede Xanthos Meclisi ve halkı bu yapıyı eyalet valisi olan Sextus Marcius Priscus aracılığıyla Roma İmparatoru Vespasianus'a ithaf etti ibaresi yer alır.
Ana yolun sağ tarafında işte Mozoleum'un ön prototipini oluşturan Erbine anıtından ya da Nereidler anıtından bahsetmiştim. Onun hemen karşısında şehrin giriş kapısı var. Bunlardan bir tanesi kemerlidir ve Roma dönemine tarihlendirilir. O kemer mühendisliğinden sonraya atıfta bulunur. Onun önünde de Likya kapısı var. Dikdörtgen formludur o da. Zaten Helenistik dönemde ya da ondan öncesinde Likya döneminde bu kemerli yapıları inşa etmedikleri için e, o dönemden kemer beklemeyiz. Likya dönemi kapısının hemen önüne farklı bir döneme ait olan işte Roma giriş kapısı konulmuş ve şehrin sınırlarının çok olmasa da böyle bir miktar kaydığını söyleyebiliriz. Bu iki kapının farklı dönemlerdeki inşaat yerlerine bakarak.
Xanthos kentini gezdik ve bitirdik. İşte önce bu agora alanından başlamıştık. Ardından tiyatro arkasındaki Akropol'e çıktık. Sonra şehrin ana caddesinden Doğu Nekropolü'ne devam ederek tepede bir tur attık ve kenti gezmeyi bitirdik. Şimdi buradan e, Letoon Antik Kenti'ne geçeceğiz. Orası da tüm Likya'nın kutsal alanı. Ve Xanthos Letoon ikilisi aslında bir bütün olarak değerlendirilse de pek öyle değil. Bu ikisini ayrı değerlendirmek mantıklı. Çünkü Letoon Xanthos'un değil. Dikkat edin, Likya'nın kutsal alanı. Şimdi oraya geçiyoruz.